Coğrafyamızın deprem gerçeği kendini sürekli hatırlatmasına rağmen biz onu unuttuk. Peki geçmişte deprem bize ne zaman ve nerede kaç canımızı alarak kendini hatırlatmıştı? Tarih on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz. Yer Gölcük. kırk beş saniye süren depremde on sekiz bin üç yüz yetmiş üç can kaybı. Tarih on iki Kasım bin dokuz yüz doksan dokuz. Yer Düzce. Depremin büyüklüğü yedi nokta iki. sekiz yüz doksan dört can kaybı. Tarih bin dokuz yüz otuz dokuz. Yer Erzincan. Depremin büyüklüğü yedi nokta dokuz. Can kaybı otuz üç bin. Tarih iki bin on bir. Yer Van. Depremin büyüklüğü yedi nokta iki. Can kaybı altı yüz bir. Tarih bin dokuz yüz yetmiş altı. Yer Van Çaldıran. Büyüklük yedi nokta beş. Can kaybı üç bin sekiz yüz kırk. Tarih iki bin üç. Yer Bingöl. Büyüklük altı nokta dört. Can kaybı yüz yetmiş altı. Tarih iki bin yirmi. Yer Elazığ. Büyüklük altı nokta sekiz. Can kaybı kırk bir. Tarih iki bin yirmi. Yer İzmir. Büyüklük altı nokta altı. Can kaybı yüz on altı. Tarih altı Şubat iki bin yirmi üç. Yer Maraş. Can kaybı bilinmiyor. Yeterince denetlenmeyen binalar, eğitimsiz ve sorumsuzca kar amacı güden müteahhitler, deprem ülkesinde zorunlu olmayan coğrafya dersi. Son otuz yılda deprem sayısına göre en fazla can kaybı veren ülke durumunda bulunmamız bu doğal canavara karşı ne kadar savunmasız olduğumuzu gösteriyor. Oysa bu canavarı yenmek mümkün. Sıfır toleransla inşa edilecek binalar, halihazırdaki dayanıksız binaların hızla devre dışı bırakılması, ciddi bir eğitim verilerek farkındalığın en üst noktaya çıkarılmasıyla depremi yenebiliriz. Artık verebilecek tek canımız bile kalmadı.